Herkese merhaba. Bugün sizinle kremalı patates tarifi paylaşacağım. Çok az malzemeyle çok lezzetli bir yemek yapabilirsiniz. Etlerin, tavukların yanında çok lezzetli oluyor. Şimdi böyle ince ince doğrayacağım. Çok kalın yapmamak gerekiyor. Daha sonra şöyle kare borcamım var. Buraya şöyle hafif üst üste gelecek şekilde dizmeye çalışacağım. Benim dört tane patatesim var ama patateslerim büyük. Eğer küçük patatesiniz olursa biraz daha da artırabilirsiniz. Evet, böyle böyle doğruyorum. Daha sonra sosunu hazırlayacağız. Çok sevdiğim bir tarif. Gerçekten tavuğun ve etin yanında çok seviyorum. Çok güzel gidiyor. Şöyle alalım. Şöyle hafif üst üste gelecek şekilde diziyorum. Böyle dizmeden de yapabilirsiniz. Hepsini sosla birlikte karıştırıp da olabilir. Ama şöyle görüntüsü daha hoş oluyor sanki. Diğer patateslerimi de doğruyorum. Benim borcamım kare. Eğer daha da az yapmak isterseniz tabii patatesini azaltabilirsiniz ama şimdi birazdan sos malzemelerini vereceğim ölçüsünü. Sos malzemesinin ölçüsü hemen hemen aynı oluyor. Bir değişiklik olmuyor. Ve gerçekten çok pratik. Çok kısa sürede yapıyorsunuz. İnanın yarım saat sürüyor sürmüyor öyle diyebilirim.
Evet, şöyle altlarına da hafif atıyorum. Şöyle. Şimdi patateslerim hazır. Gelelim sosuna. Soslarım, sos malzememiz de çok kolay. Sos malzememiz de çok kolay. Şimdi böyle bir paket kremamız var. Kremamızı alıyorum. Daha sonra böyle bir tane çay bardağı sütümüz var. Sütümüzü de ekledim. Şimdi içine biraz tuz atacağım. Tuzunu siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Şöyle çok az da karabiber atıyorum. Muskat kullananlar da var ama ben sevmediğim için içine kullanmıyorum. Sos malzememiz de bu kadar. Hatta içine biraz da sıvı yağ ekleyeceğim. Çok az, şöyle bir yemek kaşığı kadar olsa yeterli. Evet, sosumuz hazır. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle iyice karıştıralım. Kremada topaklar kalmasın. Daha sonra böyle üzerine döküyoruz. Bu kadar kolay. Şimdi yüz seksen derecede bir yarım saat kadar pişireceğim. Daha sonra da üzerine kaşar ekleyip kaşarla birlikte de bir on dakika kaşarlar kızarana kadar pişireceğim. Ve işlemimiz bitiyor. Şimdi fırına veriyorum. Evet, şimdi fırından çıkardım. Çatal yardımıyla bir bakın, yumuşamışsa şimdi ben yavaş yavaş kaşarlarını koymaya başlayacağım. Daha sonra da kaşarlar üzeri kızarana kadar pişireceğim. Daha sonra yemeğe hazır. Tabii bir on beş yirmi dakika falan dinlenirse daha güzel oluyor, daha lezzetli oluyor. Gerçekten çok güzel kokuyor. Ve yarım saatte hazır oluyor. Mutlaka deneyin. Şimdi fırına tekrar koyacağım. Bir beş on dakika kadar sonra hazır.
Evet, kremalı patatesimiz fırından çıktı. Çok güzel kokuyor. Ama servise sunmanız için bir on beş dakika, hatta yarım saat beklerseniz daha lezzetli oluyor. Eğer tarifimi beğendiyseniz lütfen videoma beğeni atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.